Yani kendi savunmalarını da şu şekilde.
EvaLina ne yapıyoruz bugün?
Süt almaya gidiyoruz.
Su kuşu almaya gidiyoruz. Bugün ne günü?
Kız çocuk günü.
O yüzden sana hediye mi alacağız?
Aha.
Sen de git kendi hediyeni seç o zaman.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bye bye.
Hadi yürü. Koş bakalım.
Evet.
Hadi bakalım koş. Hadi.
Bak anne, bowling.
Evet. EvaLina. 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 <laughs>
Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Elmalı şeker ne zaman alacaksın?
Alırız görürsek.
Kaçıncı kat?
Bir.
Nasıl yapayım?
EvaLina. Aa EvaLina şuna bak EvaLina. Aa bak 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 EvaLina EvaLina. Aa EvaLina eğildi. Aa EvaLina elini şıklattı. Aa Evalina'nın suratına bak.
Aa, asansör aşağı indi.
Aa EvaLina asansör.